Dünya üzerinde bazı yollar gerçekten üzerinde araba sürmeye, bisiklete binmeye, kısacası seyir halinde gitmeye değer. Fakat bazı yolları bırakın güzelliği, üzerindeyken bir hatanızda sizi öldürebilecek kadar tehlikeli. Biz de sizler için dünya üzerindeki en tehlikeli yolları derledik. Başlamadan önce yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonumuza tıklayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Atlanterhavsveien. Atlanta Okyanus Yolu olarak dilimize çevrilen bu yol Norveç'in kıyı kesiminde bulunmaktadır. Dergilerde ve kitaplarda arabanızı sürmek isteyeceğiniz en güzel yollar arasına giren bu yol aslında bir o kadar da tehlikelidir. Birkaç tane adanın üzerine temelleri atılmış bu yol denize yakınlığı ve dalgaların kuvveti ile gerçekten tehlikeli bir yol olma özelliğini taşıyor. Eğer dikkatli olmazsanız bir şekilde okyanusa gömülebilir ya da yoğun hava şartları durumunda bir dalga sizi denize sürükleyebilir. James Dalton Otoyolu. Alaska'nın en kuzeyinde bulunan James Dalton Otoyolu, sürücülük konusunda deneyimi az olan kişilerin giremeyeceği türden bir otoyoldur. Bu yol genellikle büyük tırların yük taşıma esnasında tercih ettikleri bir yoldur. Özellikle petrol ya da gaz taşıyan tırlar. En ufak bir kazanızda bu yolda kara gömülebilir ve gözden kaybolabilirsiniz. Alaska'da bazı araç kiralama dükkanlarında bu otoyol üzerinde araç kullanmamanıza dair uyarılar alabiliyorsunuz. Eshima Ohashi Köprüsü. Eshima Ohashi Köprüsü 1.60 kilometre uzunluğunda bir köprüdür. Fakat bu köprüyü tehlikeli yapan durum ise köprünün eğimidir. Köprü o kadar uzun ki gemiler trafiği bölmeden rahatlıkla köprünün altından geçebiliyor ve iki farklı şehri birbirine bağlama özelliğine sahiptir. Ayrıca köprü roller coaster köprüsü olarak da biliniyor. Himalaya Yolu. Himalaya Yolu dünya genelinde en yüksek yol olarak bilinir. Himalaya dağlarının eteklerinde olan bu yol tek şerittir ve tamamıyla topraktan oluşmaktadır. Yol o kadar korkutucudur ki otobüs kiralayıp bu yol üzerinde gitmek üzere cesaret turları düzenleniyor ve yolun her köşesinde düşme ve ölüm tehlikesi yaşıyorsunuz. Trollstigen. Bu Norveç'te bulunan yolun adını Türkçe'ye çevirdiğimizde troll merdivenleri anlamına kavuşuyoruz. Yolu tehlikeli ve sinir bozucu kılan özelliği sürekli keskin virajlardan oluşmasıdır. Aracınız standart boyutlardan biraz daha büyükse bu yola girmek kesinlikle sizin için yasaktır. Norveç hükümeti bu yolu genişletmek ve daha da güvenli hale getirmek istediler. Fakat yol dağın eteklerinde bulunduğu için bunu yapmak pek de mümkün olmadı. Skippers Kanyon Yolu. Yeni Zelanda'da bulunan bu yol darlığı ve ölüm tehlikesiyle ünlü bir yoldur. Araç kiralama şirketlerinin sigortaları bu yolu kapsamamaktadır. Yani bu yola girerseniz başınıza geleceklerden sadece siz sorumlusunuz. Bu yolda giderken karşınızdan bir araç gelirse maalesef yol verebileceğiniz bir alan bulunmuyor ve yolun kaygan zemini bu yolu en tehlikeli yollardan birisi yapmaya yetiyor. Stelvio Yolu.
İtalya'da bulunan bu Stelvio yolu 24 kilometre uzunluğunda ve bir anda karşınıza 180 derecelik virajlar çıkartabilecek bir yoldur. Alp dağlarının güney eteklerinde bulunan bu yol yukarıdan aşağıya doğru virajlar ile kurulmuş bir yoldur. Araç sürmekten ziyade resimlerine bakmak bile korkmaya yetiyor. Eğer araç sürerken dikkatinizi başka bir şeye kaydırırsanız tek yanlış dönüşünüzle aşağıya yuvarlanabilirsiniz. Bu yol sadece ilkbahar, yaz ve sonbahar sezonlarında açıktır. Çünkü yoğun hava şartları tehlikeyi daha da arttırabiliyor. Sichuan-Tibet Otobanı. Çin'de bulunan bu otoban her 100.000 kişinin 7500'ünün ölümünden sorumlu olan bir yoldur. Bu otobanın tehlikeli olmasının sebebi toprak kayması, erozyon gibi doğa olaylarına müsait bir yol olmasıdır. BR 116. Bir diğer adıyla ölüm otobanı olarak bilinen bu otoban Brezilya'nın ikinci en büyük otobanıdır. Diğer yolların aksine bu yol bir yamaca ya da dağ eteğine kurulmasa da yolun bakımsızlığı o kadar büyük ki sürekli bir kazaya ve can kaybına sebep olabiliyor. Yetkililer yola bakım yapmıyor, hatta yolla ilgilenmiyorlar bile. Bu yolda giderken yolun kötülüğünden kaza yapmazsanız da yolda bekleyen yan kesici ve yağmacıların size saldırma olasılığı yeterince tehlike arz ediyor. Kuzey Yungas Yolu. Kuzey Yungas Yolu yerel halk olarak ölüm yolu olarak da nitelendiriliyor. Her yıl 200 ila 300 arasındaki gezgin bu yolda seyir halindeyken hayatlarını kaybediyor. Yolda giderken etrafta bu yol üzerinde hayatlarını kaybeden insanlar anısına konulmuş haçlar görebiliyorsunuz. 1995 yılında bu yol dünyanın en tehlikeli yolu sıfatını kazandı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizce bu videodaki en tehlikeli yol hangisiydi? Aşağıdan fikir ve görüşlerinizi yorum olarak bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.